Evet. Oy.
Kahve yapıyorsun ustam. Dur, hoş geldin.
Elarow bir gel küvese baksana.
Güzel güzel. Bunun çevresini çitle kapatırız. Nasıl oldu çit?
Tamam. Aha.
Kabaca ovalleştiririz bunları. Da bunu şuradan alsak daha iyi.
Çok iyi.
Dying Light ne oldu? Oynayacak kimse yok. Bekliyoruz. Flix hoş geldin. Aleykümselam. Dün aradım açmadım. Boşuna mı oyun aldınız? Oğlum uyuyordum ben ya. <laughs> Mesaj at öyle bir durumda. Mozart'ya hoş geldin. Aleykümselam. Nasıl yapacağız lan? Şöyle gidelim. Sabah sabah MC oynuyorduk. Dedim ki niye yayın açmayayım? Çok mantıklı bir kararla yapıştırdım. Ganalium falan yazıyor. Aynen. Yeni para birimi çıktı. Haber bekliyoruz. Akşam oynayabiliriz Dying Light. Şimdi Dying Light için sen varsın. Neco hasta şu an. O giremeyebilir. İki kişiyiz. Kasabalı aleykümselam hoş geldin.
Bende de var.
Sunucu bizim Mozart evet. Dexlighter işte.
Geldiydin sen bir ara, sevmiyorsun gerçek dünya haritalı serverları. Olur. Yani. <laughs> Yayıncı tagı almıştın hatta. Vallahi o işlerle ben ilgilenmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Uy, mekan çok lüks. Şimdi bir maden maden maden.
Tavuklar sürekli gezinti halinde olsun. Kapılarını örtmüyor.
Yani alanın içinde olsunlar da.
Alanın içinde zaten.
Sak. Biz girebiliriz. Onlar çıkamaz. Güzel. Burayı da şöyle yapalım. Abi chill mi takılacaksın bu oyun yoksa bir şeyler yapar mısın bu oyunda oyun harici?
Nereden mi?
Bu oyunda oyun harici. Yayında mı? Yani chill takılmak için açtım. Ama müzik falan açmayacağım ya. Bir bölüm atarız buradan. Ahır işlerine giriştik. O ahırı kaldıracağız oradan. Buraya taşıdık. Ne oğlum bunlar sıkıntı çıkartacak burada. <clears throat>
Hı? Benlik bir şey mi?
Yok yok. Oradan şeyler alacağım. Bal kabaklarını. Bu yeter mi? Yeter. Biraz da kapı yapsak. İşte fena olmaz ha. 3 tane iş görür mü? Görür. Moblar zıplayamıyor değil mi lan?
Şöyle
Yok.
Hmm.
çaprazlama geçebiliyor bak şöyle. Sadece bir tane yap. Buradan buraya geçemiyor. Bir tane bağlama.
İşte ben şöyle yapıyorum. Hem biz geçeriz hem diğerleri geçemez. Mis gibi olur.
Ya birkaç yerden ladin çit kapısı koyarız.
Var var üzerimde. Hatta buraya atayım bir iki tane. Buraya. <laughs> Yalnız buraya.
Bre, bre.
Şöyle. Tam iki tane burada dursun.
Hatta zaten zenginiz oğlum. Şunlardan da koyalım şöyle. Temiz.
Çok çok lan.
Böyle yapsak çıkamazlar. Bir daha sağ yapacağım. Biraz bokunu çıkartacağım çitin de olsun ya. Güvenlik her şeyden önemli arkadaşlar. <clears throat>
Ali abinin sayesinde bir kamu spotu koyalım.
Dar Bruder. Hoş geldin, aleykümselam.
Bir saattir antezit arıyorum, bir yere koyduydum diye.
Right ne dedin anlamadım.
Dedim ki abi Ali abinin üzerine bir kamu spotu yazalım. Webcam'in üstüne.
Tabii canım. Şöyle gidelim. Tamam, bundan sonra işimiz basit, düzlük var. Tamam, çit olayı hazır. Burası biraz boktan oldu ama olsun. Genişletelim mi lan burayı? Şöyle yapılır bak. Buradan geldik. Bir tık geri, yok geri yemez. O zaman çok yaklaşırız. Düz devam ya şöyle.
Üst üste çok bindiriyor yani.
Ne?
Üst üste çok bindiriyor.
Güvenlik güvenlik. Şuraya da kapatalım iki tane. Tamam. Yeri de belli olsun.
Yani şöyle koyduk mu?
Sen nereye yapıyorsun öyle?
Hı?
Hocam ben bir yere yapmıyorum ya. Ben şeydeyim. Ocaklara maden koydum da. Yani değil.
Bak, açık kalmış. Buradan da bir giriş atalım biz. Hatta girişimiz önden olsun.
Girişi böyle kütüklerle yükseltip ortasına Elarow çiftlik.
<laughs> Hanımın çiftliği.
Abi bizde lav yok mu ya?
Lan mı?
Vardı bir iki tane diye.
Bir iki tane bir yerde vardı evet abi.
O bulunmaz. <laughs> Çok karışık bizim sandıklar yani.
Buldum.
Girişimiz buradan olsun. Çok saçma oldu ama.
Bak kriz geçireceğim. En sevmediğim şey çatı yapmak yani.
Abicim beni bir bırak.
Çatı yapmayı sevmiyorum.
Bir blok daha kare.
Sen manyaklığın yoksa sıkıntı olmaz hocam.
Kime şimşek çaktırayım? Yağmur yağıyor. Benim zamanım.
Çek mi?
Yıldırım enerjisi var ya şeyde. Anam. Ya setimden kalbim bile gitmedi, anlıyor musun? Böyle set var aslan parçası. <laughs> Yarım kalp gitti.
Hadi ya. Oğlum bu bu kadar etkisiz mi lan? Abes hoş geldin.
O kadar etkisiz değil benim set full artı full çünkü. Koruma 4 falan.
Oğlum bak koyarım 50 tane.
Tamir koruma 2 falan.
Hocam bu neyin raconu ya?
Bu nedir, bu nedir ya?
Koyarım 50 tane yıldırım görürsün ha.
Öyle bir şey, öyle bir şey, öyle bir şey.
Yazdım ya oğlum az önce. Beşli attım. Yarım kalbi gitti.
Beşli mi? Oha. Ver bir onlu ver.
Bu intihara teşebbüs.
<laughs> Ver ver onlu ver.
Bak 20 yazıyorum. 20 yazıyorum.
Bağımlılık yaptı.
Şimdi ölüyormuş ne?
Kaç gitti?
Yarıya kadar kalplerim gitti. Yarıya kadar. Ama bir daha atma, ölürüm.
Tamam 50 yazsam knockout oluyorsun o zaman.
Yemek yemiyorum.
Hadi.
50 yazsan knockout olurum.
Hadi bir ellimiz var.
40 yazsan da knockout olurum. 40 yazsan 50-50 olurum. Tam böyle yeter.
Bir 50 yazalım arkadaşlar. Bir 40 da yazalım.
Gerek yok. Ölürsem toplayamam, üstüm full. Dolu yani. Gerek yok öyle şeylere. Peki.
İyi yaşa.
Ay.
Çok yaşa.
Hep beraber. Ya benim çıkmamam lazım.
Biraz aydınlatalım ya şöyle.
Ama çatıyı benim bitirmem lazım. Batırdım batırdım.
Sen çıkıyordun lan harbi ne oldu?
Ya bekletiyormuştu şu an.
Hayat şartlarını zorluyor.
Kümes yapıyorum baba bekle amına koyayım.
<laughs> Aa şurada şey rica ediyoruz falan. Yetenek rica ediyoruz. Bir dur amına.
Sikeceğim bu amına koyayım gel lan buraya.
Şöyle bir şey mi yapsak? Hap buraya bunu çay kok.
Fantomlar geldi.
Anam ben hemen. En sevmediğim şey yani.
Abicim beni bir bırak.
Yüksekte şey yaparken habire beni aşağı atıyorlar.
Cabbarov aleykümselam, hoş geldin.
Bu şimdi yaratın yaptığı intihara teşebbüs değil.
Güzel oluyor ha. Adam taştan yapmış amına koyayım.
Ne? O çatının çerçevesi ya.
İp ne? İp mi?
Hem şunu. Ha?
Ece yazsan ipi. IP soruyor da birisi.
Hop, altın bloğunu yap.
Tamam.
Bakır bloğunu da yaptım sayılır.
Buraya EFSO planlarım var. Yalak falan yapacağız. Şuradan bir icra edelim.
Ne rica ediyoruz. Hop.
Zombi.
Hop, hop.
Happını paraya koy.
Emicen. Vifat.
Emeceğim vefat etmiş. <laughs>
Ulan miras kaldı sağ.
Bunu seslendirmemiz yok mu? Ya bu Ladin ne yetersiz bir ağaç.
Vah.
Sakin ol lan.
Buraya koyduk diyelim. Salatayı döşedim baba. Etini de üstüne koydum baba. Kapatalım. Oğlum ben bunun altını kırsam kırılır mı lan bu? Çok saçma bir soru sordum. Kırılmıyor çünkü onun altında değiller.
Ha.
Ve
Bunu ya siz devam ettirin ya ben geldiğimde halledeyim.
o sende, ben karışmıyorum ona.
Şey diyeyim mi? Kümes efsane olmuyor mu Elarow?
Efsane oluyor.
Bittiğinde var ya taş taş. Ben şimdi tam burada kuyut atıyorum.
Abi balmış.
Fantom geldi.
Tamam.
Quit yazınca çıkıyor mu?
Hiç sevmiyorum oğlum şu yaratıkları. Ne? Ne dedin?
Kaçtım. İyi yayınlar. Görüşmek üzere.
Ha, görüşürüz hadi bay bay.
FC Quit yazınca çıkıyor mu dedim de. GTA 5 alışkanlığı.
Çıkıyormuş.
5M.
Çıkıyormuş.
Yok, çıkmıyormuş.
Çıkmıyor muymuş?
Denemedim. Hadi görüşürüz.
Ay.
Ben deneyeyim abi.
Dene.
Hocam şimdi yıldırım çarpıyor dediler.
Kaç blok oldu lan bu? 3-4 blok olmuş.
Bunlar böyle isabetli kodum mu çarpmadı.
Tam 4 blok daha gidelim.
Yine çarpmadı.
4. Hadi 5 olsun.
Merhabalar efendim, merhabalar. Vay.
Merhabalar. Ben gündüz yapsam mı?
Tamam.
Fantomların sesi çok iğrenç.
Hoş. Abi. Nerede bu fantomlar? Onları bulmayayım.
Oğlum bunlar niye ölmüyor lan? Arayan bizim sunucuda niye bu kadar mob spawn oluyor?
Abi Necmettin abi yok.
Kuzey ama kuzey. Sürüm 1.18.2.
Yalnız çiftlik de çok lüks be. Vay.
Lan olsun. Hadi bakayım. 5. Bizim tuzak şey bitti mi ya? Bitmiş.
Hı, efendim abi.
Yaptım yaptım.
Okçu. Oha. Vay. Abi 3 tane okçu sana bakıyor haberin olsun. Aa. Lan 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 lan. Sen dur bakalım burada aslında.
Arayan nasıl oldun sen? Düne göre. Öksürük falan arttı mı?
Adam mimar.
Daha iyi, iyi. Reis sana bilmece sorayım. Sor gelsin. Yolla gelsin.
Aa,
Tepeye koymaya gerek yok. Aşağıda ideal. Burası hem bayır. Şimdi bizim bal kabağımız bir şeylerimiz vardı. Onlardan bir toparlayıp geleyim ben. Yolu yaparken kullanıyorduk.
duvarlar. Chestlerde her şey var abi. Bütün imkanlarımız var. İskelet desen çok var.
Hayvanlara bak ya. Hangi cani yaptı bunları?
Abi şimdi cani de demeyelim yani şimdi abi. Abi burada bir sürü bal kabağı var.
Parlayan meyveler.
İstersen abi arıyorsun.
Sen tabii biliyorum. Parlayan meyveler dikiliyor mu bir yere?
Parlayan meyveler abi bakayım. Ne onlar?
De var bak.
Ekiliyordur büyük ihtimalle abi.
Tohumu lazım. Yani bu çalı gibi bir şey mi? Ne bu?
Parlayan meyveler. Yeni sürümde gelmiş abi ben. Bilmiyorum.
Var. Mantar mı diksek lan? Yok saçma olur.
Abi bu chestler günden güne ben daha da yukarıya bakıyorum sanki bu chestlerde.
Yükseliyordum onlar. Büyüyorlar ama.
Vallahi meyve gibi büyütüyorsunuz bunları abi ya.
Bunları bir boşaltıp geleyim üzerimde. Emirhan, bu dünyaya alamam dostum şu an. Whitelist'te bir dünya. Kusacağım şimdi, nereye düştüm? <laughs> Yok mu başka bilmece? Burası biraz zor soru yani. Oğlum, bu kadar kolay sorma ama. Şuradan bir sandık atalım.
Bir postalayalım içine. Malzemeleri. Ben de niye boya var ya? Da. Kömür de varmış. Ne gereksiz şeyler. Kasabalı hoş geldin.
Uy. Buradan böyle vurduktan sonra bu...
Oğlum güzelmiş lan o Trident. O kim ya?
Ha, Necdet abi ya.
Ha, arayan gelmiş ama.
Oha.
Bana çaktırma arayan ölürüm. Zırhım kötü. Yuvarlak sandık. İçinde kendi kendine meydana gelen altın yatar. Yuvarlak sandık.
Abi sana bir yıldırım koymuşlar.
Seçler mi o ya? Yuvarlak sandık. İçinde kendi kendine meydana gelen altın yatar diyor. Ne bunun cevabı?
He.
Yuvarlak sandık. <laughs> Aklıma gelene kadar tekrarlıyorum. Aa, arı geldi lan. Bu çiçeğe mi geliyor? Az siktir. Oğlum bunlar çiçeğe geliyor muydu?
Evet, evet şeyle polen falan oluyor.
Ye oğlum ye.
<laughs> Yaz.
Gel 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 gel. Gel gel. Oğlum yere koydum lan. Şunu alsana. Buna sağ tıklayınca bunlar üreme şeyine giriyor mu peki? Vallahi giriyormuş.
Ya
Giriyor giriyor. Şimdi ben bir tane daha arı bulup çiftleştireceğim onları.
abi arı kovanımız var ya.
Gel. Bak şimdi yavru arı çıkartacağım. Hop doğdu lan.
Lan ben buradan Necati'yi aldım.
Burada yemeklerimiz var.
Abi şuraya bir...
Yok, şurada park bahçeleri koyabileceğimiz bir şeyler. Ha, patates. İş görür. Şunu alalım. Bu ne? Netherite mi bu? Netherite diyorum. Nether yumrusu. Gerek yok. Beyin. Yuvarlak sandık içinde kendi kendine meydana gelen altın yatar. Ya bunu bilmemiz zordu. Bal daha mantıklı bu arada.
Beyin cevabı tuhafmış.
Arı farmı var bu arada abi, evet. Necmettin abi de. Oradaki arılara acaba bizimkiler dokundu mu?
Balıklarımız varmış. Şeker kamışı iş görür. Havuç. Hadi buraya. Mavi kantaron. Bu çiçeği bulmak zor değil mi ya? Belli bir yerde çıkıyor sadece, bir biyomda.